Merhaba değerli hocalarımız ve arkadaşlarım. Eskişehir Teknik Üniversitesi Uzay ve Havacılık Bilimleri Fakültesi Pilotaj Bölümü 35. Devreden Burak Bayram Esen, Mehmet Emin Alpay, Murat Hüseyin Şaşmaz, Oğulcan Yeniyurt ve Şevket Ayberk Özkaya olarak bugün sizlere Lycoming IO 360 D2A motorundan bahsedeceğiz. Sunumumuzda ilk olarak Lycoming IO 360 D2A motorunun genel özellikleriyle başlayıp daha sonrasında motorumuzun çalışma sistemlerini ve motor parçalarını anlatacağız. Motorumuzun genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse motor tipimiz Piston Prop Direct Engine'dir. 4 silindirli, çift manyetolu, 4 zamanlı boksör tipi uçak motorudur. Her bir silindirin hacmi 90 inç küptür. Motorun toplam hacmi ise 360 inç küptür. Yakıt olarak 91-96 avgaz kullanılır. Hava soğutmalı bir motordur. Maksimum beygir gücü 180 ve dakikada 2700 devir üretir. Yakıt tüketimi ise ortalama olarak saatte 7.8 galonla 9 galon arasında değişmektedir. Yakıt sistemi başlıca hava alığı, injection unit, hava manifoldu, fuel divider, yakıt pompası ve nozullardan oluşmaktadır. Turuncu okta gösterilen hava alığı, atmosferden aldığı havayı injection unit'e gönderir. Injection unit beyaz okta gösterilmiştir. Injection unit'in görevi, alınan hava miktarına göre yakıt hava karışımı oranını belirlemektir. Bu oranı içerisinde bulunan körüklü sistemle yapmaktadır. Havanın aldığı yol oklarla belirtilmiştir. Hava alığından geçen hava injection unit'e ulaşır. Daha sonrasında hava manifoldları aracılığıyla silindirlere gönderilir. Yakıtın yolculuğuna gelirsek, ilk olarak rezervuardan alınan yakıt basınçlandırılır. Yakıtın basınçlandırma işlemi mekanik yakıt pompası aracılığıyla gerçekleştirilir. Bu işlemi yaparken ihtiyaç duyduğu enerjiyi motordan aldığı dönü kuvvetinden karşılar. Basınçlandırılan yakıt borular vasıtasıyla injection unit'e ulaştırılır. Injection unit belirlenen yakıt miktarını oklarla gösterildiği gibi Fuel Flow Divider, diğer bir ismiyle örümceğe ulaştırır. Fuel Flow Divider gelen yakıtı eşit miktarlarda bölerek nozullar vasıtasıyla hava manifolduna püskürtür. Hava ve yakıt ilk defa hava manifoldunda karşılaşır. Ardından emme subabı açılmasıyla silindirin içerisine alınır. Yakıt hava karışımının yanması için gereken kıvılcım bujiler sağlar. Fotoğrafta görüldüğü üzere silindirin üst kısmında 4, alt kısmında 4 olmak üzere toplam 8 buji bulunmaktadır. Her bir silindirde 2 adet buji bulundurulmasının en büyük sebebi emniyettir. Bujiler kıvılcım üretmek için gereken enerjiyi manyetolardan sağlar. Yanma sonucunda oluşan atık gaz egzoz manifoldlarından egzoza ulaşır ve atmosfere atılımı sağlanır. Ekrandaki videoda 4 zamanlı bir motor silindirinin çalışma prensibi gösterilmiştir. Pistonlu motorların çalışması 4 aşamada gerçekleşir. Bunlar emme, sıkıştırma, yanma ve egzozdur. Emme zamanında kam mili sayesinde açılan emme subabı, yakıt hava karışımını silindirin içine alır. Alınan karışım krank milinin dönü hareketi sayesinde silindirin içinde sıkıştırılır. Daha sonra ateşleme zamanında gereken kıvılcım bujiler vasıtasıyla sağlanır ve yanma gerçekleştirilir. Oluşan güçle birlikte piston aşağı iner ve krank milini döndürür ve güç üretilir. Son olarak ise oluşan egzoz gazı egzoz subabının açılmasıyla dışarı verilir. Sunumumuza yağlama sistemiyle devam edeceğiz.
Yağlama sistemi sürtünmeyi azaltır, parça aşınmasını önler, harareti azaltır ve aynı zamanda korozyonu önler. Motor içerisinde bulunan yağ pompası yağı basınçlandırır. Hatlar sayesinde crank mili yataklarına, silindir başındaki hareketli parçalara, kam mili yataklarına ve motor içinde diğer hareketli parçalara ulaştırır. Yağ basınç seviyesi yağ basınç switch ile kontrol edilir. Düşük yağ basınç seviyesini kokpite iletir. Oil filter ise yağı süzerek yağın içinde istenmeyen maddelerin motor içine iletilmesini engeller. Motorumuzun yağ seviyesi oil dipstick sayesinde kontrol edilir ve ideal yağ seviyesi 8 quarts'tır. 1 quartz galonun çeyreğine eşittir. Motor içerisinde dolaşan yağ ısınır ve viskozitesi azalır. Bundan dolayı yağlama performansı düşer. Yağın soğutma işlemi ise oil cooler ile sağlanır. Oil cooler, kaporta içinden aldığı havayla soğutma işlemini gerçekleştirir. Motorumuzun soğutma işlemi hava ile sağlanmaktadır. Kaportada bulunan hava alıklarından giren hava, kaporta etrafında bulunan kauçuklar sayesinde kaporta içerisinde hapsedilir. Motor dış yüzeyi finli yapıdadır. Motor yüzey alanı artırılmış, böylece soğutma verimi de artmıştır. Kaporta üzerinde bulunan hava alığı sayesinde motorun arkasında bulunan akü ve bazı parçaların soğutulması sağlanmaktadır. Okulumuzdaki uçaklarda sadece kabin içi ısıtma sistemi bulunmaktadır. Yani soğutma sistemi yoktur. Atmosferden alınan hava, heat exchanger adı verilen yapıya ulaşır. Burada egzoz gazıyla temas etmeden alınan hava ısıtılır ve sıcak hava kabine gönderilir. 2012 yılında gelen modifikasyonla birlikte uçaklarımıza kırmızı renkte gösterilen boru takılmıştır. Modifikasyondan önce kabin içi ısıtması istenmediğinde kapatılan valf sebebiyle sıcak hava motorun arkasına gitmekteydi. Bu durumun o bölgede sıcaklık artışına neden olduğu gözlendi. Sıcak artışına bağlı olarak yakıt sisteminde bazı sorunlara yol açıyordu. Modifikasyonla takılan boru sayesinde valf kapalı durumdayken sıcak hava motorun arkasına değil kaput altından atmosfere salındı. Uçağımızda bulunan parçalardan birisi manyetodur. Manyetolar motordan dönü hareketi alarak elektrik enerjisi üretir. Uçağımızda iki adet manyeto bulunmaktadır. Sol manyeto kendi tarafındaki silindirlerin alt bujilerini beslerken sağ taraftaki silindirlerin üst bujilerini beslemektedir. Manyetoların çapraz çalışma sebebi emniyettir. Ayrıca bujilerin manyetodan güç alma sebebi uçaktaki elektrik sisteminde bir arıza olması durumunda motorun çalışmasını devam ettirmesini sağlamak. Starter motora ilk dön hareketini veren parçadır. Bataryadan güç alarak çalışan bir çeşit elektrik motorudur. Aldığı elektrik enerjisi starter dişlisi dışarı çıkarak starter ring gear ile birleşir ve motora ilk dön hareketini sağlar. Motor kendi hareketini sağladıktan sonra merkez kaç kuvveti etkisiyle dişli içeri kaçar ve görevini tamamlar. Starter'ın çalışma prensibini daha iyi anlamak için haydi hep birlikte bir video izleyelim.
Motorumuzun RPM tespiti elektriksel ya da sensörler sayesinde değil, mekanik olarak flexible shaft sayesinde ölçülür. Flexible shaft motorun dişli kutusuna bağlıdır ve buradan aldığı dönüyü kokpit içerisindeki RPM göstergesine iletir. Şaftın esnek yapıda olması etrafındaki korumayı sürtünüp raks yapmasına neden olmakta ve arıza olasılığını arttırmaktadır. Yani kısacası kararlı bir yapıda değildir. Engine mount, motoru uçağın ana gövdesine veya şasisine bağlayan bir yapıdır. İçerisinde barındırdığı şok izolatörleri sayesinde motordaki ve şasideki titreşim enerjilerini absorbe eder.